Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün çiçek bakımı hakkında ve ekimi hakkında biraz da bilgiler vermek istiyorum. Arada farklı paylaşımlarımız da devam ediyor arkadaşlarım. Bugün sizlere yumurta kabuklarından diğer çiçeklerde de ve bu çiçekte de kullanabileceğiniz toz halinde veyahut da biraz daha iri bırakarak kullanabileceğiniz yumurta bakımı hakkında e, kalsiyum içeren e, kabuklarımızdan koyduğunuzda çiçekleriniz daha da güzel olacaktır arkadaşlarım. Burada güzel bir e, begonya çiçeğimiz var. Bunun da hem ekimi hakkında biraz da bilgi vermek istiyorum. Ekerken e, maden suyu kapaklarından veyahut farklı bir şeyler de koyarak e, çiçek ekimini yaparsanız e, saksılarınız daha güzel, çiçekleriniz yukarıda biraz daha kalarak hava alacaktır. Bakın bir de saksı seçiminde arkadaşlar bu şekilde içinden çıkabilen e, delikli bu tür saksılar tercih ederseniz daha da iyi olacaktır. Bakın arkadaşlar, bu tür saksı kullanırsanız hiçbir şey bile koymasanız çakıl taşı veyahut da farklı şeyler daha da e, hava alımı kolay olacaktır. Saksılarınızı bu şekilde tercih ederseniz ekiminizde e, bir o kadar kolaylık olacaktır size. Ben çiçeğimizi ekmeden maden suyu kapaklarından ilave ediyorum dibine. Bu tür saksılarda hiç koymasak bile yine olacaktır. Ben size göstermek için bunu da göstermek istedim arkadaşlarım. Bakın yumurta kabuklarımızı ister toprağa karıştırıp ister biraz da dibine bu şekilde koyarak e, ekimini devam ediyoruz. Birazını da burada hazır toprağımız var. Onun içerisine karıştırarak saksımızın ekimine devam edeceğiz. Haşlamış olduğumuz yumurta kabuklarını da yine e, suyunu soğuduktan sonra çiçeklerimize dökerce, e, dökersek daha faydalı olacaktır arkadaşlar. Farklı çiçek bakımları, kuruma yayılan, çiçek coşturan tariflerimiz yine e, başka kullanmış olduğumuz muz kabuklarından yapmış olduğumuz tariflerini de İnşallah açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Burada toprağımızı biraz karıştıralım. Bunları ekmiş olduğumuz daha önceki çiçeklerimizin dibinde de aynı şekilde daha ufak da yapabilirsiniz. Kullanabilirsiniz. Burada da bakın saksımızın kenarına hafif bu şekilde yaptığımızda çıkarmış olacağız çiçeğimizi.
Biraz bugün doğaçlama olarak çektim arkadaşlar. Ekerken sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah vermiş olduğumuz bilgiler sizler için faydalı olacaktır. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çiçeğimizin toprağından bir miktar koyuyoruz arkadaşlarım. Arkadaşlar bakın saksıdan çıkarttık çiçeğimizi. Bu etrafında kurumuş olan dallar varsa onları temizliyoruz. Bir miktar toprağımızı koyduktan sonra tam ortaya gelecek şekilde bu şekilde koyuyoruz arkadaşlar. Etrafına toprağımızdan koyarak çiçeğimizi bu şekilde ekiyoruz. Hafifçe bastıralım iplerini. Can suyu dediğimiz suyumuzu da ilave ettikten sonra çok güneş almayan bir yere koyalım arkadaşlar. Çok gölgede olmasın. Ee, biraz da bütün çiçekler için e, güneş direkt değil de böyle biraz e, sabah güneşi özellikle çok faydalı. Ee, güzel koyduğumuzda ışık alan bir yerde hafif de güneş alırsa tabii ki güzel olacaktır. Dibini çok sık e, sulamayalım, çok kuru da bırakmayalım. Dibini kontrollü olarak bulunduğunuz yere göre, şehire göre değişebiliyor bazen arkadaşlarım sulamaları. Bakın hafif kontrol edin. Biraz kurumaya başladığında toprağını, suyunu ilave edebilirsiniz. Çiçeğimizin suyunu da ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bazen sorular geliyor sizlerden. Teşekkür ediyorum. Değerli yorumlarınız için e, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bizler için çok değerli ve kıymetli yorumlarınız. Bazen sineklenme e, veya böceklenme olabiliyor. Bunlar için de ne yapabiliriz? E, Bazı aldığımız hazır topraklarla alakalı da olabiliyor arkadaşlar. Bazı zaman da çiçeklerin kendileri de yapabiliyorlar. Bunlar için ne yapacağız? Sirkeli su, çok az bir sirkeyle su karışımından Veyahut da arkadaşlarım Arap sabunu çok az bir e, şişeye koyarak, fısfıslı bir şişe, e, cam şişeleri olabilir, cam silme şişelerinden veyahut farklı şişeler olabilir. bir kiloya bir çay kaşığı kadar koyduğunuz yeterli olacaktır. Çok fazla da koymayınız çünkü e, çok fazla da köpürürse çiçeklerimize zarar verebilir. Diplerine doğru veyahut yapraklarında bazı hastalıklı olan yerler oluyor. Onlar da arada bir onlardan da yaptığınızda inşallah bu sorun da kalkacaktır. Eğer yine çözüm bulamadıysak yakın olan çiçekçilerinizde sorduğunuzda bunlar için ilaçlar satılıyor arkadaşlarım. Onlardan da kullanabilirsiniz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı mutlu kalınız. Ailemize katılarak sizler de bizlerle birlikte kanalımızda beraber olursanız memnun olurum. Kanalımıza abonelik ücretsizdir. Başka videolarımızda görüşmek üzere inşallah.